Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Faydaları defalarca araştırılmış ve kanıtlanmış olan zeytinyağı sağlığımız için o kadar faydalı ki uzmanlar anne sütüne eşdeğer olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden yemeklerimizde olabildiğince zeytinyağı kullanmaya özen göstermeliyiz. Peki her derde deva zeytinyağını daha taze ve uzun süre bozulmadan nasıl muhafaza etmeliyiz? Kaliteli bir zeytinyağını nasıl anlarız? Zeytinyağı doğru şekilde muhafaza edilmediği takdirde hem çabuk bozulur hem de sağlığı olumsuz etkiler. Zeytinyağının iki düşmanı aşırı sıcaklık ve aşırı güneşe maruz kalmak diyebiliriz. O zaman demek ki zeytinyağını güneş almayan, karanlık, rutubetsiz ve serin bir yerde saklamak gerekiyor. Zeytinyağı bulunduğu ortamın kokusunu hızlı bir şekilde çeker ve bu sebeple ağır ve baskın yabancı bir kokunun olmadığı alanlarda saklanmalıdır. Mümkünse zeytinyağını tenekede, toprak kaplarda ya da koyu renk cam şişelerde muhafaza etmeliyiz. Zeytinyağı buzdolabında saklanmamalıdır. Buzdolabında saklanan zeytinyağı soğuktan dolayı katılaşır ve rengi dumanlı bir hal alır. Oda sıcaklığına çıkartılan zeytinyağı kısa bir süre içerisinde sıvılaşır, oluşan buhar sebebiyle yağın acı olmasına sebep olabilir. Bu sebeple zeytinyağının buzdolabında saklanması tavsiye edilmez. Zeytinyağı çok uzun zaman boyunca tazeliğini koruyan bir ürün değildir. Ağzı açıldıktan sonra en fazla 2 ay içinde tüketilmesi gerekmektedir. Zeytinyağı doğru şekilde muhafaza edilirse 2 yıl ömrü bulunur. Peki hakiki zeytinyağı nasıl anlarız? Bunun için koku ve tat çok önemlidir. Tadarken ağzınızda belli bir acılık oluşur ve boğazı yakar. Eğer boğazı yakmaz ise kaliteli bir zeytinyağı değildir. Ayrıca zeytinyağının rengi turuncuya dönük bir renkte ise bu zeytinyağında katkı maddesi olduğunu işaret eder. Bu yüzden mutlaka saf yeşil renkte olan zeytinyağı alımına dikkat etmeniz gerekmektedir. Peki zeytinyağının bozulduğunu nasıl anlarız derseniz yine tadım testi yapılarak anlaşılır. Zeytinyağının tadı burukluktan çok acı ya da ekşi bir tat almışsa büyük ihtimalle bozulmuş demektir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.